Merhaba. GelecekBT kanalımızda bu kez omurga switchlerimizi anlatıyoruz. Burada görmüş olduğunuz e, bazı omurga switchlerimizin özelliklerini tanıtacağız. Omurga switchler Ethernet ağlarımızda merkezi veya ara merkezi noktalarda konumlandırdığımız toplama veya ara toplama switchleri olarak geçmektedir. Üzerlerinde ağırlıklı olarak fiber optik portlar bulunmaktadır. Bu fiber optik portlara S F P modüller, S F P Plus modüller, Q S F P Plus modüller gibi değişik fiber optik bağlantı arayüz modülleri takılabilmektedir. Şimdi burada görmüş olduğunuz bazı omurga switchlerimizi tek tek hızlı bir şekilde özetle anlat-, anlatacağız. Bu switchlerin detaylarını videomuzun açıklama bölümünde göreceğiniz linklerden inceleyebileceksiniz. Öncelikle endüstriyel bir toplama switch. Model numarası C L R I S L iki yüz seksen sekiz P. Bu switch sekiz artı sekiz, yani sekiz bakır sekiz fiber optik yuvası şeklinde. Bu fiber optik yuvaları gigabit S F P'leri destekliyor. Bu R J kırk beşlerde on yüz bin, e, hızında çalışıyor. Aynı zamanda bu R J kırk beş portlar P O E özelliğine sahip. otuz, otuz watt'a kadar sekiz yüz iki A T standardında güç verebiliyor. Bu S F P yuvaları sekiz tane. Şöyle küçük kapakçıkları var. Her birine S F P modüller takılabiliyor. Şurada görmüş olduğunuz S F P modüllerinden bir ya da, e, dual S F P'lerden herhangi biri takılabiliyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Veyahut isterseniz bakır port yetmiyor derseniz R J kırk beş S F P'lerimiz de var biliyorsunuz. Bunlardan da takabil-, takarak fiber portları R J kırk beş bakır portuna dönüştürebiliyorsunuz. Bu switch yönetilen bir switch. kırk sekiz volt beslemeleri var. İki, iki tane yedekli besleme kaynağı bağlayabiliyorsunuz. D I N Rail montajlı endüstriyel bir switch. E, Layer iki Plus fonksiyonlarının birçoğunu, e, karşılıyor. E, static routing yapabiliyorsunuz. Satır satır, e, statik, e, route tanımları girebiliyorsunuz. Ama dinamik routing desteklemiyor bu switch. Yine bir endüstriyel switch. Bu da C L R I S T sekiz yüz seksen dört P. Yine kırk sekiz volt D C ile beslenen konsol portu var. Üzerinde sekiz adet P O E, e, güç verebilen R J kırk beş, e, arayüzü var. Şurada, e, şurada sekiz adet gigabit S F P takılabilen yuva var. S F P slot var. Artı bunda dört tane de şu şekilde S F P Plus takılabilen on gigabit fiber optik bağlantıları destekleyen yuva var. Bu yuvalara isterseniz on gigabit S F P Plus'lar, isterseniz bir gigabit S F P'ler veya yüz megabit S F P'leri de dahi destekliyor bu yuvalar. Şunlar da aynı şekilde bir gigabit ve yüz megabit S F P'leri destekliyor. Bu switch de yönetilebilen bir switch. Her türlü layer, her türlü Layer iki Plus işlevini tanımlayabiliyorsunuz bunda da. Ring vesaire, işte static routing hepsi mevcut. D I N Rail montajlı bu da. Konsol ve web arayüzünden yönetilebiliyor. İşte S N M P, Radius vesaire bütün özellikler hepsi mevcut bunda da. Diğer bir endüstriyel switch'imiz, bu da merkezi noktalarda konumlandırabileceğiniz, aynı zamanda ara noktalarda da, ara, ara toplama noktalarında da, e, kullanabileceğiniz, diğer, e, ilk ikisinde anlattığımız gibi bir switch. Bunda on altı tane R J kırk beş portu var. Switch modeli C L R I S L on altı yirmi dört P. Bu on altı, e, portta P O E destekliyor. sekiz adet de S F P yuvası var. Gördüğünüz gibi burada S F P'ler takabiliyorsunuz. Aynı şekilde, e, B I D I, Dual S F P, R J kırk beş S F P hepsini takabiliyorsunuz bunlara. Ve yüz, yüz megabit S F P'lere destekliyor bunlar. Endüstriyel switchlerimiz bu şekilde. Endüstriyel switchlerimizden sonra şimdi iç ortamlarda kullanabileceğiniz ticari switchler, rack montajlı, rack, e, on dokuz inç racklara göre tasarlanmış kulakçıkları mevcut, e, switchler. İlk önce C L R S W G yirmi sekiz F model, sekiz adet S F P yuvası, sekiz adet S F P yuvası mevcut. iki adet de bakır R J kırk beş bağlantı imkanı var burada. Merkezi bir noktada fiber optik bağlantılar toplanıyor. Buradan da gerekirse örneğin bir I P kamera projesi ise kayıt cihazına ve ağa bağlantılar alabiliyorsunuz. Full, e, gigabit bir switch. Yönetilemeyen bir switch'imiz. A C beslemeli. Şimdi gelelim bir diğer merkezi omurga switch'imize. Bunun model numarası C L R S W G on iki on iki F. Üzerinde on iki adet R J kırk beş, P O E vesaire desteği yok. Bunlar normal R J kırk beş portlar ve on iki adet de görmüş olduğunuz gibi S F P yuvaları mevcut bu switch'te. Konsolla yönetilebiliyor ayrıyeten. Web arayüzünden de yönetilebiliyor. Yönetilebilen bir switch.
Rack montajlı. Bütün diğer merkezi omurga switchlerimiz gibi, iç ortamda kullanılan diğer omurga switchlerimiz gibi bu da rack montajlı bir switch. Bunlar S F P yuvaları toz kapmasın diye kullanılan kapakçıklar. Şöyle. Bu switch şöyle genişçe bir switch. Ee, model numarası C L R S V S W T elli yedi otuz altı F. Bu da yönetilebilen büyükçe bir switch. Şöyle üzerinde tam otuz altı tane port var. Üzerinde otuz altı adet port var. Ama şöyle şu şekilde dağılıyor portlar. İlk yirmi dört port bir gigabit S F P modüllerinin takılabildiği S F P slotlar. Sonra sekiz adet R C kırk beş portu var. dört adet de S F P Plus on gigabit S F P Plus modüllerinin takılabildiği slot, dört tane slot var burada. Şu sekiz R C kırk beş ile buradaki sekiz on sekizden itibaren, on yediden itibaren yirmi dörde kadar olan portlar combo olarak çalışıyor. Yani paylaşımlı. Şöyle ki siz bağlantıyı bu noktaya yaptığınız zaman fiber optik yuvası e, inaktif oluyor. Eğer bağlantıyı buraya alırsanız bu çalışıyor, bu inaktif oluyor. Her ikisine birden bağlantı yapmışsanız yanlışlıkla R C kırk beşin önceliği var. Burada iki tane Out of Band Management portu var. Yani konsol, e, biri konsol, e, seri arayüzü. Yöne-, konsoldan C L I komutlarıyla yönetmek için. Bir de yine Ethernet, e, Out of Band Management portu var. Bu port şu şekilde çalışıyor. Bu portun özelliği diğer portlarla hiçbir bağlantısının olmaması. Örneğin bu switch herhangi bir yanlış bir bağlantı, loop gibi yanlış bir bağlantıdan dolayı, e, kilitlense bile trafik açısından, e, siz network içinden bu switch'e ulaşamaz hale geldiğinizde band dışından farklı bir Ethernet kanalıyla bu noktaya düşüp bunun I P adresini web arayüzüne yazıp, e, login olabiliyorsunuz ve sorunu çözüp tekrar çalışır hale getiriyorsunuz ağınızı. Sonra buradan çıkıyorsunuz. Yani normal çalışan bandın dışından bir bağlantıyla gelmiş oluyorsunuz buraya. U S B ile, e, U S B bağlantı noktası var ayrıca burada. Bu U S B bağlantı noktasından konfigürasyon dosyasını flash diske atabiliyorsunuz. Bunu taktığınız anda zaten switch görüyor U S B'yi. FAT otuz iki form, e, biçiminde olması gerekiyor. Aynı zamanda, e, syslog, içinde tutulan syslog'ları da U S B üzerinden flash diske alabiliyorsunuz. Böyle güzel bir switch. Bu switch'in, e, tüm routing fonksiyonları var. E, static routing destekliyor. Elle manuel route'lar yazabiliyorsunuz. Veya dinamik routing protokollerinden O S P F, e, R I P gibi protokolleri de destekliyor. Yalnız, e, interdomain routing protokoller dediğimiz protokollerden B G P'yi desteklemiyor. Sadece intradomain routing protokoller dediğimiz O S P F, R I P, I S I S gibi protokolleri destekliyor sadece. Bu da güzel bir switch.
Ayrıca bu switch'in şöyle bir ilave özelliği var. Power supply girişi iki tane gördüğünüz gibi. İçinde iki tane A C D C power supply dönüştürücü modülü var. iki yüz yirmi volt besliyorsunuz. Bir tanesi çalıştırıyor switch'i. Öldüğü zaman ikincisi direkt kesinti olmadan, e, devrede zaten, e, yükü üzerine alıyor. Böyle yedekli bir, e, power supply fonksiyonu var bu switch'in. Gelelim bir başka switch'imize. Bu aslında hem omurga switch hem kenar switch olarak konumlandırabilirsiniz bunu. Şöyle önce modelini söyleyelim. C L R S W T yirmi dört on iki F. Bu da şöyle. Üzerinde yirmi dört adet R J kırk beş bağlantı noktası, sekiz adet S F P yuvası, bir gigabit S F P'leri ve yüzlükleri destekliyor. dört adet de yine S F P Plus yuvası var. on gigabit bağlantı yapabiliyorsunuz. Bu şunları sekiz adet S F P yuvasında sağ, sağlardan gelen fiber portları topladınız. Buradan da gelen bağlantılarınız, bağlantılarınız olabilir. Onların hepsini on gigabitlik uplink ile başka bir merkez noktaya aktarabiliyorsunuz. Ayrıca konsol bağlantı imkanı var. Yönetilebilen bir switch. Layer üç switch. Bunda da static routing, e, yazabiliyorsunuz. Son olarak tanıtacağımız switch. Bu da gördüğünüz gibi yine yönetilebilen bir switch. on altı adet S F P yuvası, sekiz adet bakır bağlantı imkanı var. Herhangi bir on gigabit, e, yuva yok üzerinde bunun. Direkt sağda bunu tam merkez noktaya koyduğunuz zaman sağdaki bütün, e, medya konvertörler, switchler tamamından gelen fiber bağlantıları karşılıyor, topluyor ve bu noktalardan network'ün ilgili, e, cihazlarına erişim imkanı sağlıyor. Konsol üzerinden yönetilebiliyor aynı şekilde ve web arayüzünden yönetilebiliyor. Bunun model numarası da C L R S W G on altı sıfır sekiz F. Bu switchlerimizin detaylarını incelemek için, e, videomuzun açıklama bölümündeki linkleri tıklayarak tüm özelliklerini, e, görebilirsiniz. İyi günler.